Hayır, bu herifin telefonu yok mu? Gelmeden önce niye aramıyor ki? Allah Allah.
Burak yukarı geliyormuş.
Merhaba. Ee, niye öyle bakıyorsunuz? Burası benim de evim değil mi? İstediğim zaman gelemez miyim?
Cevabı biliyorsun herhalde. Gelemezsin.
Anne sen hadi yukarı çıkar mısın? Anne hadi.
Sabah golf kulübüne gittim. Ve üyeliğimin iptal edildiğini söylediler.
Kurul üyeliğini değerlendirmiş demek ki. Kabul edilmemişsin.
Evet. Ne tesadüf ki kurul başkanı sizsiniz.
Benim sadece tavsiyem olur. Asil üyelerin kararına müdahale edemem.
Asil üyeler. Gerçekten çok asiller. Ebru Hanım, bakın bu gerçek bir savaş ilanıdır. Ben de bundan sonra kartlarımı bu yeni koşullara göre oynarım.
Ne istiyorsun? Öyle her aklına estiğinde elini kolunu sallayarak buraya gelemezsin.
En büyük rakibiniz Katmanoğlu Holding. Bende olmayan para onlarda var. Ve duyduğuma göre hisselerimle çok yakından ilgileniyorlarmış.
Can hayatta böyle bir şey yapmaz.
Ama babası Erdinç Katmanoğlu oğlu kadar duygusal bakmıyor.
<laughs> Yapamazsın böyle bir şey.
Kendi hisselerimle istediğim şeyi yaparım. Yani nasıl olsa sizin de dediğiniz gibi ben bu para için herhangi bir çaba sarf etmedim. Onun için istediğim gibi çarçur edebilirim. Holdingin kaynaklarını yavaş yavaş kendi hisselerim doğrultusunda başkasına devredebilirim.
Yapamazsın.
Ya da siz ben Katmanoğlu Holding'le pazarlığa oturmadan sermaye arttırımı tarihini birazcık ertelersiniz.
Böyle bir şey olmayacak.
Ebru Hanım, bence iyi düşünün. Acele etmeyin. Nasıl olsa büyük toplantıya daha bir ay var. Ha? Kendi aranızda güzelce bir konuşun. Ha, bu arada Banu, doğum günün kutlu olsun. Çiçekler sana.
Yapmayın, sakin.
Erdinç Katmanoğlu'nu ara. Hemen!
Anne. Anne.
Allah işinizi rast getirsin. Kızım bakmayın öyle, süpürün şurayı.
Ebru Hanım ortalığı ayağa kaldırmış. Erdinç Katmanoğlu'yla uzun uzun konuşmuşlar. Can da tutuşmuş tabii, yazık.
Ama bütün piyasanın hisselerimin satılık olduğuna dair bir fikri oldu.
Aynen öyle oldu. Hem de kendi ağızlarıyla reklam yaptılar. Bu akşam Banu'nun doğum gününde kriz masası toplanır.
Kesin.
Hı. Belki Barış bile gelir. Hah, şurası canım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Banu Hanım'ın doğum günü için mi, kulüp kısmına mı geldiniz?
Ne var? Ya tesadüfen burada olamaz mıyız? Bütün İstanbul burada.
Bin arabaya.
Sen ortalığı karıştırmak istemiyor muydun?
Banu'nun doğum gününde değil. Bak Venüs, benim derdim Barış'la. Benim derdim Ebru Sinaner'le. Benim derdim Güney'le. Banu'yla değil.
Tamam, özür dilerim.
Bak sadece yemek yemeye çıkmıştık. Lütfen bana bir daha emir vaki yapma.
Hoşuna gideceğini düşündüğüm için yaptım.
Katmanoğlu ailesi olarak size karşı bir harekete dahil olmadık. Olmayız da. İçiniz rahat olsun lütfen.
Babanla senin buna yanaşmayacağını biliyordum ama Burak şansını başka şirketlerle de deneyecek.
Kimse Sinanerleri karşısına almak istemez. Siz sektörde çok güçlü bir grupsunuz.
Hı.
Keşke Barış Bey de burada olsaydı, değil mi? Yani barışmak için çok iyi bir fırsattı bugün.
Ben misafirlere bakayım.
Keşke siz kolundan tutup getirseydiniz. Ne bileyim öpüşüp, koklaşıp barışırlardı. E siz de sevaba girerdiniz.
Aile meselelerine karışmamak en iyisi.
Bence de öyle ama yani insan iyi olsunlar istiyor işte.
Anneciğim, eğleniyor musun?
Hem de çok. Oğlum çok kısa değil de açık değil.
Hı. İyi anne, tamam çekiştirme. Hadi gel bir şey konuşacağım sana.
Selam.
Aa Zeynep, bak beni kırmayıp gelmiş.
Ay doğum günü kutlu olsun. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Sen mi çağırdın? Anne bir daha kendi başına iş yapma lütfen.
Oğlum Banu çağırmış, ben çağırmadım ki.
Ay ne zahmet etti. Rica ederim.
Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin canım.
Hi. Güney.
Zeynep'ciğim ne içersin?
Ee, siz ne içiyorsunuz? Fark etmez.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.